Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Günlerimiz aydın olsun. Evet, sabah sabah günaydın dedik. Diyeceğiniz ki kadın sabah sabah niye giyindi? Biz sabah sabah sıcak bastırmadan çarşıda birazcık işimiz var. Bir sürü arkadaşlar aşure yapmayacak mısınız diyor. Kız yapacağız, dur bakalım dur. Bizim tenceremiz de ötede kaldı. Şimdi hem bir tencere alacağız hem aşurelik malzemelerimizi alalım. Feyza'la beraber. Feyza kolyelerini tamamlayıp takasıya kadar. <laughs> Isladın mı saçını kız?
Hayır.
Çıkacağız ya hadi.
Tamam.
Evet, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Gidelim erkenden sıcak olmadan dedim alalım da herhalde birkaç güne aşuremizi de hep beraber yaparız. Tencereyi de nereye bakacağız hiç bilmiyorum Feyza. He?
Ne bileyim.
Bim'de falan yok mudur?
Tencere mi?
Ha. Şu kadar büyüklüğünde olsa yeter herhalde.
Sanmıyorum. O kadar büyüklükte olacaksa evde çelik tencere var ya, onda yap.
Hayır, evdeki küçük. Olmaz o. Aşure tenceremiz bizim öteki evde kaldı. Gidelim malzemelerini alalım hep beraber. Birazcık çarşıda bakalım, dolanırız. Bir görseniz şunu, bir görseniz, bir hazır ol.
Kolyem dolaşmış.
Gel burada ayıklayayım ben, gel. Gel.
Ayıklayabilecek misin?
Günaydın ablaları.
Günaydın.
<laughs> Böyle bir tane kolye değil ki, bir sürü kolye var bir kolyenin içinde.
Hayır. Ha, evet.
Dolaşır tabii öyle o. Dolaşma mı hiç? Onları güzel as oraya. Bunu takman şart mı?
Ben güzel asıyorum, evet.
Başka taksan olmuyor mu?
Mm-mm.
Bunu sonra düzeltsek. Annem çok geç kalmadan gidelim diyorum da ondan.
Tamam gideriz.
Tenceremizi alalım. Erkenden hava sıcak bastırmadan.
Aa, ben saçıma şey yapacaktım.
He ya ben sana onu diyordum. He ya sen ne anladın?
Normal hani şekil vermek için ıslatıyorum ya, onu diyorum sandım.
Çık çık.
Dur ben hemen geliyorum.
Çabucak hemen hadi bak Feyza geç kalmayalım hadi. Ah. Ah. Al açtım herhalde bu açık hali. Karıştırma bir daha.
Bakayım.
Bak. Açılmış değil mi?
Evet, saçılmış.
Hemen yavaş tak boynuna, karıştırma.
Tamam.
Hadi ıslama saçını hadi anneciğim.
Ama onun başka türlü olmaz ki, güneşe çıkacağız. Şimdi yapayım hemen.
Ah, ah.
Başka zaman çıktığında yaparsın. Olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz da olmaz.
Bunu takamadım zaten ya.
Tamam tamam oldu güzel.
Anneanne geçiştirme.
<laughs>
Oldu oldu güzel diyor. Arkamdan ne gördün de oldu.
Gel de ben takayım o zaman. Topla saçlarını gel.
Ben takarım.
Gel anneciğim takayım işte.
Senin tırnağın yok.
Tele.
Açamazsın.
Bunlar ne?
Onlar çok kısa.
Kürdan mı? <laughs> Tırnak ya. Gel bak nasıl tırmalıyor. Ne kiminle konuşuyor be?
Müşteriyle fiyat veriyor.
Ha. Ama daha saçını ıslayacaksın. Hadi be yavrucuğum.
Tamam anneanne isteyeceğim ya.
İşte ne yapacaksın? Gençlik. Acaba biz de öyle miydik? O yaşlarda.
Bence evet.
Ta buradan da duyuyor. Eğer ki Feyza diye <laughs> bağıralım duymadım der. Bak buradan ta benim dediğimi duydu. Gördünüz değil mi ablaları? Neyse hadi onu da artık ergenliğin, ama bizim zamanımızda ergenlik mi vardı be? Ergen diye hiçbir şey yoktu. Şimdikilerde hep ergen çağında, ergen çağında. Bizde ergen yoktu vallahi. Ne ergenliği? Hadi de çıkıverelim. Hadi erkenden hadi. Şarjım da dolmuş. Evet arkadaşlar, bakalım hep beraber çarşıda nerelere bakacağız. Hep beraber gezeceğiz. Tenceremizi beraber alacağız. Aşureliklerimizi beraber alacağız. Eve geldiğimizde de bakalım inşallah unutmayız. Eksik gedik güdük bir şey. Nohutumuz falan, fasulyemiz onlar var da.
Onlar fazla fazla var zaten.
Ha, fazla fazla var. Hadi ısladın mı sen?
Islıyorum.
Evet, ben kalkayım da ben hazırım zaten. Çantayı koluma takayım, kapının önüne çıkayım. Başka türlü bu gelmeyecek arkamdan. Çarşıya hep beraber bakalım, gezelim. Evet arkadaşlar, çantayı koluma taktım ama kuzumun sesini de duydum. Gülüşüne kurban gülüşüne. Gülüşüne anneannem, kuzum, nazım. O anneannem, o anneannem. Ne yapıyormuş benim paşam? Ne yapıyormuş benim oğlum? Aa, hadi konuşalım anneannem. Aa, kızdın. Sen kızıyorsun da, sen kızıyorsun da. Aman aman kuzusuna kuzusuna. Anneannem sakın sakın sakın. Hadi Feyzacığım.
Hep tamam diyor. Au de anneanneye. Au. Au. Hanimiş benim kuzum. Aban hazırlanamadım anneannem. Ablası hazır. Efendim. Efendim. Ay anneannem. Ay anneannesinin yavrusu. Anneannesinin kuzusu bir tanesi. Ay. Aman be Belgin, aklımı aldın ya. Vallahi ya, <laughs> yanımda dinelmiş, nasıl korktum ya. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz, buyursunlar.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldum. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
<laughs>
Nasılsın?
Köri var mı? Baharat.
Körümüz var.
Şimdi biz gramajlı olarak alacağız. 100 gram dedi kız.
Hı hı.
Bir de sen ne soracaktın annem?
Kese.
Kese var mı sizde?
Tabii.
Keseye de bakalım.
Otur otur. Şöyle çıkar.
Vallahi çarşıda oldu çıkar, bayağı işimiz var da dönüşte
<laughs>
<laughs> Diye yapışıyordum yere.
alacağız. <laughs>
Buyur sana kes.
Evet arkadaşlar, aktarcımızda aldık, alacağımızı bıraktık. Dönüşte uğrayacağız onları almaya. Bim'de de bazen tencere falan oluyor ya. Dedik Feyza'la oraya bakalım. Yoksa artık.
Simitçiye bak.
<laughs> Simitçiye bak diyor ya.
Hayır ama çok ne bileyim güzel yani, kafasını hiç tutmadan taşıyor hem de gölge yapıyor ya.
Tabii ama eskiden ilkokula giden çocuklar bizim zamanımızda hep o şekilde yazları simit satarlardı. Kafalarında tepsi, ay kıyamam ya. Para kazanırlardı işte. Şimdi nadir tabii böyle kafada tepsi taşıyıp da gezmek. Evet, BİM'e geldik. Burada. Evet arkadaşlar, BİM'den alışverişimizi yaptık. Aşureliklerimizi şimdi doğru Cahit Bey'in yanına oraya bırakacak Feyza da onları. Ondan sonra şöyle bir tencerelere bakacağız bakalım. Şu nasıl?
Bu çok küçük ya, daha büyüğünü alan anne bu ne?
Anneannem yani aşure.
Kolunun yanına koysana bir.
He?
Kolunun yanına koy bir, ne kadar büyük olduğunu görsünler. Şöyle koy. Anneannemin kolu kadar tencere.
Ben de diyorum ne diyor bu ya? Şu.
O daha iyi sanki.
Tencereler ne kadar?
Şu alttakiler 80 lira. Şu 230, 250. Bunun bir küçüğü var 210.
Sanki bu da küçük gibime geldi Feyza ya.
Ne için abla kullanacak?
Aşure yapacağım.
Ha şuraya küçük gelir abla.
Gerçi çok da fazla yapmayacağım da.
O zaman o yeter abla. 110 lira onun listesi de eski malında Ramazan'dan kalma.
İçeride başka var mı? Bakabilir miyiz?
Var, büyükleri var.
Ha, büyük var. Böyle bizim aradığımız büyük tencere yok. En büyük şu.
Belki burada yoktur, vardır ya.
Yok, bayan yukarıya yönlendirdi. Yukarıda tencereler dedi.
Hayır şimdi aşure şeyi ya, zamanı ya. Belki depoda falan. Ha bak şurada var işte.
Aha. Onlar da küçük. Biz gene gideceğiz, oradakini alacağız gibime geliyor anneanne. Varsa gencerlerde vardır bir de.
Oo, gencerleri mi yiyeceğiz bir de?
Yok ya, gitmem. Evet arkadaşlar, geldik ama gelin de bana sorun. Dışarısı felaket. Üstüm su içinde kaldı. Evet, alışverişimizi yaptık. Tamam. Aşureliklerimizi <coughs> Allah'ın izniyle aşureliklerimizi aldık. Şöyle. Şöyle iki tane de karışımlardan aldık. Feyza'lar. Ötekileri de ayrı ayrı aldık hepsini. İsmail'in çikolatası bittiydi. Ona çikolata aldık. Yumurtamızı aldık işte. Aşurelerimiz. Evet, domates, biber lazımdı. Onları aldım. Tenceremizi evet o beyefendiden baktık ama daha uygun fiyata başka yerden bulduk. Yani orada aynı şu tencere 200 demişti. Biz bunu 165'e aldık. Feyza'la. Yani nasıl, tam uygun yani. Tam bir aşurelik. İçine de bizim bızdığı oturttururuz işimiz bitince. Evet, aşurelik malzemelerimiz hazır. İnşallah birkaç gün içinde aşuremizi de yaparız hep beraber. Bazı arkadaşlar çoğu hep aşure yapmayacak mısın, aşure yapmayacak mısın? Kız yapmaz olur muyum? Yapacağım da bizim böyle aşure tenceremiz öteki evde kaldı. Kim gidecek, kim alacak? Buraya da lazım. Tenceremiz yok diyerekten diye sallanıyordu. Ama şimdi artık birkaç gün sonra inşallah yaparım. Meyvemizi hepsini aldık. Nar bulamadım, nar. Evet. Feyza kese istiyordu. Bayağıdan beri unutuyorduk. İki tane de kese aldık şöyle. Anneanne kese, anneanne kese diye. Dedim al hadi iki tane. Biri başka çeşit, biri başka çeşitmiş. Bunu da bizim aktarcıdan aldık. Orada varmış. Feyzacığıma bayağıdan beri bornoz bornoz alacağım diyordum.
Çıkmışken de hadi onun bornozunu da alalım. Şöyle Özdilek renge bakar mısın? Birkaç kere renk beğenmediydi. Baktı gördü bu hoşuna gitti. Anneanne dedi bunu bu rengi güzel dedi. Bunu alalım dedi. Güle güle giysin kızım. Evet. Kesemizi aldık. Bornozlarımızı da aldık. Aşureliklerimiz tamam. Nar bulamadım. Nar. Mevsimi değil ki. Nerede bulayım narı? Yok. Kalktı mı o? Getir. Nasıl Feyza Hanım? Bu rengi beğendi. Hayır, en büyüğü bu değil. Giydi orada. 125'e aldık bunu da. Değil. Değil anne. En büyük boyu o. Tencere nasıl?
Çok büyük.
Ah. Sen ama öteki de bunun yarısı annem yemek tenceresi gibi. Bu aşureli. Onu diyorum ben. İşi bitince bunu oturttururuz içine. <laughs> Şunu al sen ver onu bana. Ver biz çocuğumla yapalım kapanışımızı.
Biraz huysuz ha.
Belli uykudan kalktı. Anneanneyin kuzusu dananay danay nay. O pişine nay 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 nay. Ablalarım uykudan kalktı surata surata. Sülete sülete. Anneannesinin yavrusu. Oh kurban olsunlar seni verene. Seni verene kurban olsunlar seni verene. Hadi hadi ablalara bir gülücük at ablalara. Uykudan kalkınca pek gülücük gülücük atası gelmiyor. Evet arkadaşlar biz artık oğlumla beraber kaçalım. Ne diyoruz? İnşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Belgin Topuz'a abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi hoşça kalın.